Mutfağımıza gideceğiz.
Hazırlanan burada vardır herhalde değil mi? Torunlarınız, çocuklarınız vesaire.
Çok çok.
Çok basit bir öneride bulunacağım size. Sevgili Zahide, şunu alıyorsun.
Güzel.
Bir bardak yağsız süt. Bunu aldık.
Bu tamam, cepte.
Şu ön tarafta yapalım mı? Öyle diyorsan yönetmenim.
Yapalım.
Bu bir bardak sütün içerisine tam sınavdan 2 gün önce, 3 gün önce kullandırmaya başlayın.
Hadi buyurun.
2 çay kaşığı süt koy, bal koyun. Ama süt ılık, ılık olması bizim için yeter.
Süt sıcak mı olacak?
Çok sıcak olmasın. 2 çay kaşığı balı da koyduk ama asıl artist şimdi geliyor.
Asıl artist.
Bunlar yardımcı oyuncuydu. Şimdi asıl artist geliyor.
Artist gelirken şuraya kadar olandan bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Akşam yatarken böyle ballı süt içmek faydalı mı?
Sadece süt içsinler. Akşam ballı süt içmesinler.
Sadece süt.
Evet.
Uykusu kaçan için rahatlasın diye mide.
Bunu evet etkileyebilir. Şimdi ballı sütü hazırladık. Ancak içine bir madde daha koyacağız. Bu madde belki tek tek düşündüğünüz zaman ekonomik açıdan biraz yüksek fiyatlı bir madde olabilir ama o sizin evladınız ve sınav. Yani insanın hayatında kaç defa oluyor o gözle görün. Çok güzel bir şey koyacağız bunun içerisine. Ne koyacağız?
Süt tamam, bal tamam.
Çok farklı bir besin maddesi koyacağız. Avucumda geliyor o. Bundan, şu besin maddesinden 2 dilim keseceksiniz ve içine atacaksınız.
Ha. Ha. Ay bu ne ki?
Bu besin maddesi
Avokado zannettim önce ama değil.
değil.
Bir görelim şöyle birazcık daha. Ya da şöyle yapayım mı ben?
Şöyle gösterelim. Şöyle yarım gösterelim.
Hah, evet.
Evet.
Şöyle tersini de göstereyim.
Bu mango meyvesi. Tabii çok özel. Hatta bunu sadece çocuklarınız için değil, sınava hazırlanıyor çocuklarınız. Onun dışında bir iş görüşmesine gideceksiniz. Kendinizi iyi, sorulacak sorulara parlak zekayla çabuk cevap vermek istiyorsunuz. Yine iş arayan mutlaka gençler vesaire vardır. Sizin için çok önemli bir toplantıya gideceksiniz. Bundan 2-3 gün önce her sabah bir bardak süt, içine 2 çay kaşığı bal ve 2 dilim mangoyu dilimleyip koyarsanız hakikaten kendinizi iyi hissedersiniz. Daha pratik olduğunuzu görürsünüz. Dolayısıyla hem öğrenciler için hem böyle iş başvuruları vesaire için son derece faydalı bir yöntem.
Ne zaman başlayacağız? Birkaç gün önce.
2 ya da 3 gün önce başlamaları yeterli.
2-3 gün önce.
Aynı günün sabahı yine mutlaka sabahları ama.
Sınava kadar.
Sabahtan bunu yaparsanız çocuğunuza da kendinize de büyük iyilik yapmış olursunuz.
Ne güzelmiş. Çekirdeği de ne güzelmiş hatta bak.
Çok güzeldir tabii. Mango bir şey daha var. Mesela bu mango meyvesinin tokluk hissini de uzun süre sağlıyor.
Nedir?
Onu da söyleyeyim.
Güzel.
Böyle bir ekstra ekstra.
Sabahları mesela güne böyle başlasak biraz daha tok.
Kesinlikle biraz sonra onunla ilgili tüyolar vereceğiz.